Dostlarım şu an bir deneme hesabımızın bir videosuna bakacağız. Sadece bir video. altı bin dört yüz izlenen videosuna baktığımızda üç bin yüz doksan beğeni olduğunu görebiliyoruz. Bakın altı bin kişi izlemiş, yarısı beğenmiş. Bizler bunu nasıl yapıyoruz hemen geçelim. Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel ve efsane bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi, izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Deneme hesabımızı zaten görüyorsunuz. Yani uçmuş durumda arkadaşlar. İzlenmeler, takipçiler, beğeniler almış başını gidiyor. Bizler bunu hesap nokta com nokta tr sayesinde yapıyoruz. Açıklama kısmında link var zaten. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Kayıt olduktan sonra böyle bir arayüz sizleri ve bizleri karşılayacaktır. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. iki yıldır sabit olarak kullandığım bir sistem. En eski videolarımıza bakarsanız yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Ve bu sistem aklımıza gelebilecek her şeyi satıyor. Kategoriler kısmına baktığımızda abi online oyunların random hesapları mı dersiniz, sosyal medya paketleri mi, Steam kodları mı, ne arıyorsanız bu sistemde var. Şimdi bu sistemin çok güzel bir yanını sizlere göstereceğim. Hemen hemen her gün yeni çekilişlerle bizleri karşılıyor. Baktığımızda çekilişler kısmına bugün toplamda beş adet çekiliş var. Yani Valorant, Brawl Stars, P U B G Mobile abi oynuyorsanız bu sistemi bence yani kaydedin bir yere. Çünkü hemen hemen her gün en az beş, en fazla on adet çekilişin olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Gelip çekilişlere katılın, hemen sizler kazanan olun. Bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor. Direkt bakiye ekle kısmına bir defa tıklıyoruz. Bizlerden hangi ödeme seçeneğini seçmemizi istiyor. Papara mı, kredi kartı mı, banka kartı mı, havale, E F T mi, İnal, Tosa, ne istiyorsanız seçiyorsunuz. Tutara girdikten sonra ödeme basıyorsunuz. Anında ödemeniz gerçekleşiyor arkadaşlar. Sonrasında sosyal medyaya geliyoruz. Sizler telefondan geliyorsanız kategoriler kısmında en aşağıda sosyal medya paketlerini göreceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Ve hepsi de birbirinden ucuz mesela. Baktığınızda görüyorsunuz zaten. Hemen TikTok'a gelelim. Burada ilan tipleri var. Takipçimin beğenimi, izlenmemi, yorumu ne alıyorsun, ne istiyorsanız arkadaşlar. Bir defa üstüne tıklamanız yeterli olacaktır. Arkadaşlar bu arada sadece beğeniye bakmayın. Takipçi izlenmelerin fiyatları da bayağı düşük. Onlara da bir göz atın derim. Baktığımızda beş yüz adet beğeni on beş T L. Abi hiçbir şey. Gerçekten yani ücretsiz denilecek kadar ucuz diyoruz ya. Tam yani gö- görseldeki hali bu. Baktığımızda bin adet beğeni on yedi T L. Sonrasında iki yüz elli beğeni on T L. Abi kaçırmayın. Bu kadar ucuz bir sistemi bence göz ardı etmeyin. Mesela iki yüz elli adet alacağız ya, hemen satın ala geliyoruz. Onaylıyorum dedikten sonra video linki istiyor. Hesabımıza geliyoruz. Buradan bağlantısını kopyalayalım. Hemen gelip yapıştırdıktan sonra satın almak istiyorum dedikten sonra hemen satın almamız gerçekleşiyor. Bu arada arkadaşlar bunları yaparken hesabınız açık olacak. Açık olmasa gelmez, büyük ihtimalle, bilginiz olsun.
Mağaza ulaşmak isterseniz bir sorunuz olursa buradan satıcıyla sohbet et var. Satıcıya S M S gönder var. E, sisteme ulaşmak isterseniz de şu an bulunduğum yerde yani sağ alt köşede canlı destek butonu var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Bence kaçırmayın. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoya görüşürüz umarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.